Ben size fiş çıktıktan sonra okutabilirsiniz. Bu etiketlerin üzerine yazar Bir tane daha
395 lira indirime giriyor.
Teşekkür Sağ olun.
3 yaş. Çok fresh.
Hoş geldiniz.
Ben notumu aldım.
Evet, anne de konuşuyor. Anne şimdi orada konuşuyor. Malzemeleri için biz eksiklerimize bakalım.
100 tane kart. Şunu çok bükmeyelim. Bükülmesini istemiyorlar.
140 TL efendim. Kart nakit.
Tamam. Sayarım.
Eğitim öğretim yılı hazırlıklarımızı biz 25 Temmuz'da tamamladık. Tabii bu bütçeye göre, müşterimizin tercihine göre değişiyor. Yaklaşık 3000-3500 liraya da çantasıyla birlikte kırtasiye alışverişini yapan da var. Ama standart düzeyde çanta almazsa eğer müşteri defterini, kalemini, silgisini, boyasını, pastel boyasını ortalama 1000 lira gibi hani afaki bir fiyat olmadan tamamlayabiliyor şu anda.